Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nişastalı un kurabiyesi yapacağız. Ben hemen kurabiyemin yapımına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabıma 125 gram oda sıcaklığında tereyağı koydum. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir bardak pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta, bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya, 1 yumurta ilave ediyorum. Öncelikle bunları elimle bir güzel karıştırarak yoğuruyorum. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave edelim, kontrollü olarak. Yumuşak, kolay şekil alabilen bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Sizler de ununuzu yine benim gibi kontrollü olarak ilave ederseniz güzel bir netice alabilirsiniz. Çünkü kullanmış olduğunuz yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne ve de kullandığınız unun cinsine göre un miktarı değişebilir. Kurabiye hamurumuz bakın gayet güzel oldu ve de yumuşak bir hamur. Ben 3 bardak un elemiştim. Gördüğünüz gibi yarım bardak unum kaldı. Daha öncelerde ben 3 bardak un kullanıyordum. Bu sefer yumurtam küçüktü. 2,5 bardak un kullanmış oldum toplamda. Sizler de yine ifade ettiğim gibi ununuzu kontrollü ilave ederseniz kurabiye hamurunuzu istediğiniz gibi, istediğiniz kıvamda elde edebilirsiniz. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi şekil verme işlemine geçebiliriz. Cevizden biraz büyük hamurumdan parçalar koparıyorum ve bu şekilde yuvarlayıp tepsime diziyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayalım. Siz kıymetli dostlarımdan videomu sonuna kadar izlemenizi ve püf noktalarını kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bana destek olmak için abone olmayı unutmayalım. 5 dakikada yoğurup şekil verip fırına atabileceğiniz, çocuklarınıza ve misafirlerinize ikram edebileceğiniz hem hafif hem de yapması pratik ve kolay olan bir kurabiye. Ayrıca lezzeti de ayrıyeten farklı bir güzel oluyor. Ben pudra şekerini bir çay bardağı koydum. Eğer sizler daha tatlı seviyorsanız kurabiyeleri bir miktar arttırabilirsiniz. Bu tamamıyla sizlerin damak zevkine kalmış olan bir şey. Kullanmış olduğunuz margarin veya tereyağının oda sıcaklığında olması önemli. Neden önemli derseniz, Koyacağınız un miktarını daha kolay kestirebilirsiniz. Katı yağları yoğurmak ve un miktarını koyarken onu kestirebilmek biraz zor oluyor. Sizi zorluyor. O yüzden her zaman oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Kurabiyelerimizin şekil verme işlemini tamamladık. 180 derece fırına verelim ve üzerleri pembeleşmeden alalım. Çok kısa sürede pişen bir kurabiye. O yüzden kontrollü olarak pişirirseniz iyi olur. Kurabiyelerinizin daha fazla olmasını istiyorsanız yağ ve un miktarını arttırarak kurabiyelerinizi daha fazla yapabilirsiniz. Ben ısıtmadan fırına vereceğim. Çünkü kurabiyelerimin içini çeke çeke daha güzel pişmesini istiyorum. Ve hemen fırınıma kurabiyelerimi götürüyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti. Hemen kurabiyelerimi fırından alıyorum. Kurabiyelerimiz piştikten sonra bir 10-15 dakika tamamıyla soğumasını bekledim. Şimdi kurabiyelerimizin üzerine pudra şekeri dökelim. Bu kurabiyeyi uygun bir kaba koyup uzun süre bayatlamadan saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman da tüketebilirsiniz. Kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.